Herkese merhaba, ben psikolog Selin Küçük. Sizlere bugün özel öğrenme güçlüğü ile ilgili kısaca bilgi vermek istiyorum. Özel öğrenme güçlüğü bireylerin bilgiyi anlama, işleme, hatırlama gibi durumlarda yaşadıkları bir zorluktur. Bu zorluk daha çok okul dönemlerinde okuma, yazma, matematik gibi temel becerilerinde ortaya çıkmaktadır. Özel öğrenme güçlüğü tanısı almış bireylerin zeka seviyeleri normal ya da normalin üzerindedir. E, sebebi tam olarak bilinmemekle birlikte e, beyindeki işlevsel farklılıklardan kaynaklanabileceğini araştırmalar bizlere göstermektedir. Toplum içerisinde çoğunlukla disleksi tanısı almış olan bireylerle karşı karşıya kalabiliyoruz. Disleksi okuma bozukluğu olarak adlandırılan özel öğrenme güçlüğünün diğer iki bozukluğunun en yaygın görülen kısmıdır. Diğer ikisi ise diskalkuli dediğimiz matematik bozukluğu ve disgrafi dediğimiz yazma bozukluğudur. Özel öğrenme güçlüğünün tedavisindeki ilk adım ailenin, öğretmenlerin ve bireyin e, özel öğrenme güçlüğünün ne olduğu, bunu anlamlandırması açısından alabilecekleri psiko eğitim basamağıdır. Eğer sizde, çevrenizde ya da çocuğunuzda özel öğrenme güçlüğü e, belirtileri söz konusuysa, özel öğrenme güçlüğü açısından risk taşıdığını düşünüyorsanız ya da özel öğrenme güçlüğü tanısı almışsa bizlere Metta Psikoloji online sayfası üzerinden ulaşabilirsiniz. Sevgiler.